Alan köyünden Seyit Uysal, Medya TV yapımcılarını hepsini saygıyla selamlıyorum. Dernek başkanlarımı, sanatçılarımı, sayı konuklar da. Turhal için yazdığım şiirimi okuyacağım.
Hadi bakalım.
Vilayetim Tokat, kazam Turhal. Gitme kardeşim gitme, orada kal. Şöyle temiz bir havasını al. Güzeller güzelisin Turhal'ım. Amasya'yı Tokat pazar zile, bağlarsın Turhal'ım birbirine. Gelene gidene güle güle, güzeller güzelisin Turhal'ım. Akar Yeşilırmak'ta ortadan, kesik baş köprü baş üstünde yatan, kalemdir bize tepeden bakan, güzeller güzelisin Turhal'ım. Tarlalarında şeker pancarı, kızlar eder durur çapayı, her güzelinde var bir sevdiği, güzeller güzelisin Turhal'ım. Üzümünde yetişir bağlarından, hormonu da yoktur hep doğadan, Turhal kavununun tadı baldan, güzeller güzelisin Turhal'ım.
Tamam, teşekkürler.
Azya Deresi,
Teşekkürler.
Azya Deresi de külük burnu, ak şu varvaranın soğuk suyu, bir içen bir daha içer suyu, güzeller güzelisin Turhal'ım.
Teşekkür ederim.
Bir kıtam kaldı, bir kıtam lütfen. Şu gurbet mekan oldu Seyit'e, her daim anarım Turhal diye, beden gurbette ruhum Turhal'da, güzeller güzelsin Turhal. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Bir genç kardeşimiz var. Hemen alalım. Yakın alalım kameraman arkadaşım.